Perdeci Osman kardeşimizin nazik davetini kabul ediyorum. Eski bir M M A'ci olarak. Doğan'ın en kuvvetli yanı pençesi. Bizim de pençemiz Allah'a şükür çok kuvvetli.
Hakan abi, Eyüp'e bir meydan okuma var. Perdeci Osman diye bir arkadaştan.
Sol kolda ben sana meydan okuyorum. yetmiş dört kilo biriyim ben. Sana göre düşük sikletim ama beni yenersen Aslan abiye <laughs> çıkmış olursun. Kabul edersen sana meydan okuyorum sol kolda.
Ne diyorsun bu konuda?
Vallahi evet, bana da ilginç geldi. Demek ki perdecilerin bilekleri çok güçlü oluyormuş. Bakalım bir M M A'ci ile perdeci güreşirse ne olur? Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Perdeci Osman kardeşimizin nazik davetini kabul ediyorum. Eski bir M M A'ci olarak mücadele sporundan geldiğimiz için bunu da tabii ki de reddetmeyeceğiz. Biz eski dövüşçüyüz ama eskide aynı zamanda doğancıyız. Doğan'ın en kuvvetli yanı pençesi. Bizim de pençemiz Allah'a şükür çok kuvvetli. Önce Perdeci Osman'a, ondan sonra da Aslan abiye burada meydan okuyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun ama galiba ben kazanacağım.